Tayvan'mış. Çip yönetiyormuş. Ya bak yolu bu. Yaya ya yaya yaya bak. Kaldırım yok. Şu kadar bir şey yapmışlar. Ayak basamağı yaya. Bak arabalar park etmiş. Nerede yürüyeceğim ben şimdi? Medeniyetmiş. Hani nerede? Nerede bu medeniyet?
Ekonomisi iyiymiş.
Hayır. Tayvan ha bu çip üretimi. Oo falan filan. Hep herkes burada çip üretiyor. Herkes beyin ameliyatı yapıyor burada. Yok. Ha.
Ufa- Ufacık çocuk saat yapıyormuş ya.
Ya Türkiye'de olsa diyenlere al sana Tayvan'da donatmalar şeyler. Buradaki en iyi kaldırım kültürlerinden birisi de bu işte bak.
Ha, karga yürüyor kaldırım.
Şimdi Türkiye'de şimdi Türkiye'de olsa kısmı diyenler var ya bak burası Türkiye'de olsa ne olur? Ana avrat küfür edersiniz herhalde. Heh. Yani nerede yürüyeceğimi bilmiyorum. Şaşırıyorum yani. En azından kaldırım olsa o da yok.